Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını çekimlerinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümüne son iki gün kaldı. Herkes cuma akşamını iple çekerken ben de setten gelen yepyeni paylaşımları, haberleri anında sizlere iletiyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın yeni bölümüyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.